Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar kraliçeyi, Cango'yu dediğim gibi vereceğim arkadaşlar. Onlar gidiyor. Ve Herkül'ü de veriyorum. Bunu Herkül'ü niye veriyorsunuz diyenler olacak ama dur kızım, dur kızım, dur. Dediğim gibi arkadaşlar bundan sonra full sadece kangala döneceğim. Kesinlikle hani çok iri iri köpeklerle işim olmayacak. Bizim kurt boğan gibi köpeklerle güzel yavrular alacağım. Çok güzel de bir dişi getirmeyi düşünüyorum. Böyle sallı falan. O şekilde besleyeceğiz. Verdiğim kardeşimiz de doğal olarak videoya çıkmak istemiyor arkadaşlar. Aracıyla geldi şu anda alıp götürecek Herkül'ü. Hayrını görsün. Güle güle beslesin diyelim arkadaşlar. Böyle bir duyurmak istedim size. Aferin benim oğlum lan. Aslan benim oğlum, yürü. Evet arkadaşlar. Ekibine gezmeye çıktık. Aslan benim oğlum, yürü bakayım. Aslan benim oğlum, hadi bakalım. Aferin size. Aferin benim oğlum. Aferin lan size. Siz hepiniz aslansınız. Böyle anlaşmalı. Birbirinizden iyi anlaşın. Aferin size. Kurtboğan. Aferin benim oğlum lan. Aslan benim oğlum lan. Bak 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 bak. Pusat lan pusat, bir şey yapmaz lan. Efendi lan ola. Aferin benim oğlum lan. Babasının oğlu, babasının oğlu, babasının oğlu. Bak bak bak.
Bozo geldi lan.
Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz. Aferin size.
Bu abi.
Yok hiçbir şey yapmaz. Sakin olun sadece. Aferin size. Aferin. Bozo de, bozo de, bozo. Hayır, bozo.
Bu abi.
Hayır bak tamam. Hayır abi, tedirgin olmayın bak.
Ben korkarım lan.
Tedirgin olduğunuz sürece beni de sıkıntıya sokuyorsunuz.
Bozo'dan nasıl olacak Bozo'dan? Bozo abi çok pis bakıyor adama.
Durun.
Bozo çok pis bakıyor adama ya.
<laughs> Yo yo vallahi bir şey yapmaz.
Sen bir yandan yürü gidelim yürü.
O oyun istiyor. He yürüyün bak. Hadi oğlum. Hadi. Hadi bak. Hadi koş oğlum. <laughs> Arkadaşlar vallahi diyorum bakın.
Burada durursa. Abi ben Bozo'dan korkuyorum ya.
<laughs>
Bozo çok pis ya. Gözüyle korkutuyor adamı ya. Bozo.
Bugün
Vallahi gözüyle korkutuyor ya.
bana ters bakıyor herhalde monttan dolayı.
Ulan. Sen monttan tanımadı hadi.
Vallahi monta da baksana.
Aynen arkadaşlar öyle bir soğuk var ki yani bu mont bile işlemiyor yani.
Vallahi.
<laughs>
Abi istersen şöyle şeyleri de göster de.
Evet evet. Soğuk, buz, ayaz kesti arkadaşlar.
Abi yok bu iş deli ya. Kanka dengesi bu işin yok ya.
Aferin size. <laughs> Bakın uşak ben size söylüyorum. Bozodan tedirgin olduğumuz sürece o temelli üstünüze geliyor.
Bir de gidiyor itin başına giriyor.
<laughs>
Tamam.
Bak sen oynayacağım.
Hayır oğlum hayır, sakin sakin. Oo arkadaşlar bu arada kurt boğan da bozoya hırlıyor yani ha.
Burada yanaşamıyor.
Temelli alışıyor yani. Aferin lan sana. Babuş.
Yani diyor ki buranın kralı benim diyor. Artık boza moza hikaye diyor ama boza da gösteriyor kendini.
<laughs> Aferin lan size.
Bu an iki gün geldim diyeyim bozayı ele geçiremem ya.
İbo abi şimdi buranın lideri Kurtdoğan mı oluyor?
Vallahi bizim liderimiz, hepimiz bir lideriz.
Evet.
Bıdık da lider. Aslan benim oğlum lan, yürü.
Burada herkes lider.
Evet.
En baş lider benim.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> Adem kardeşim bana kartonu al dedim, unutmuş. Cebinizde ne kadar dedim borçlu kredi kartınız varsa verin ya, borcunuz biter hesabı. <laughs> Borçlar bitti işte arkadaşlar bakın.
Hepsini yaptık.
Yalan oluyor gidiyor.
Borçlar yalan oldu.
Kredi kartlarını neyine yaktık.
<laughs> Aynen. Aman uşak hemen şeydek.
İbo abi o dalde kredi kartını da yaktık la.
Var mıydı içinde bir şeyler?
Yok canım.
Tamam, gerek yok.
Oğlum etmeyin lan şunu şey yapın lan, şunu şey yapın lan.
Bu borcun derdin olmasın da.
Dönecek o yakın lan. Allah'ını seversen şunu yakın, Allah'ını seversen.
İtler aşağı doğru gitti. Ha bak kangalımız geldi. Aferin benim oğluma lan. Gel. Evet arkadaşlar, kim demiş ateşi yakamak diye kış günü sucuklar attık bile içine vallahi. <laughs> Çok şükür yaktık vallahi arkadaşlar. Oh. Aslanlar da geziyorlar.
Seninkinin suyu akıyor lan. Oğlum ekmeği.
Uşak çok mu acıktınız lan?
Oo biz sabah kahvaltısı yapmadık.
Vah.
Vallahi gayf altıyla duruyor.
Lan lan sucuk ne oldu lan?
Aman tut düşürme. <laughs>
Abi şuradan ekmeği açtı öyle.
Ekmeği aç da verele diyor. Dur şu.
İbo abi koy koy.
<laughs> Acıktılar lan. Çek vay.
Abo.
Hayır benim ekmeği de aç.
Oğlum pişmemiş lan.
Kurt mu nereye gidiyorsun? Kurt mu var lan? Gel lan buraya.
Adem şunu al kanka.
Gel. Gel.
Şunu koyalım ben bir daha pişireceğim.
Gel oğlum gel.
Pişmemiş lan.
Vallahi de.
Vallahi pişmemiş.
Getir hadi.
Koy abi koy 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 koy. Su yapma.
Allah sar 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 sar.
Abo dur dur dur.
Ah.
Kuyruğu dışarıda kaldı.
<laughs> Heh.
Şöyle yapayım şey.
Aman kuyruğun neyin içeri sokun ha.
Oh.
Ama ateş de yanıyor ha.
Vallahi kardeşim pişmemiş lan.
Sucuğu fazla pişirmeyeceksin Çağlar.
Yok abi yok ben.
Fazla. <laughs> Aha aha dengesiz yere attım. Aha, aha. Lan kraliçe alacak bak. <laughs> Kurt bu. Baban üstüne düştü oğlum.
Bozo gel lan.
Aa, bıdık yanacağım bıdık. <laughs>
Sen de yani sen suvar siz suvar.
Biz de yanıyoruz. Dur bak lan, var mı lan? Karnınız doydu mu uşak?
Vallahi iyice doyduk abi, kesene bereket.
Afiyet bal şeker olsun.
Doyduk da az daha var.
<laughs> Vallahi ben de yiyemedim arkadaşlar, hep ha dürzülere verdim. Ne gördünüz oğlum, ne gördünüz? Ha çağla.
Ne diyor?
<laughs> Ben de dedim herhalde bunlar kurt gördü.
Boşa vermem vallahi.
Çok tatlı.
Arkadaşlar biraz daha bekleyeceğiz bakalım. Şöyle bir şey geçecek mi edecek mi diye. Bıdık hanım. Aferin benim kızıma.
Kanka. Ama pişmemiş biliyor musun?
Bak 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 bak. Gelişe bak, gelişe bak. Aslan benim oğlum lan. <laughs> Boğazına da düşkün arkadaşlar. Güzel yemeğini güzel yiyor yani.
Ateşin içinden alacaklar alacağı sakız ahacık da.
Aferin benim oğluma. <laughs> Ateşin içinden de alamazlar.
Vallahi.
Bıdık alır mısın kızım onu?
O alır.
<laughs> Alırım.
Alırsa bu kalır zaten.
<laughs> Bak bak keş bir şey ayıktı ya keş. Bu ne oğlum? Ha? Bu neymiş oğlum? Ha? Ne mi keş? Hadi oğlum bak. Bak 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 bak. <laughs>
Ağa gitsin diyorduk. Ağa gitsin varsa. Şuna mazotu bitmiş şunun.
Ulan çağırar, onun mazotu bitmiş evet.
Onun mazot koklemiş.
O artık bu şey içeriği koruyor.
Ona varışın orta petrolden 50 lira mazot alacağım sana.
Evet, ona dış güçlere karşı savaşıyor, bu içeriği koruyor.
Bunu bir de akü çok sayılamış. Buna mutlu akü alman lazım.
<laughs> Koşma koşma. Koşmayın aman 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 aman. Gel oğlum gel bozo.
Gel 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 gel. İbo abi hiç elleme İbo abi.
Eleme eleme. Aynen aynen varmayalım yanına.
İbo abi gel sen.
Gel oğlum gel yanıma gel. Gel gel gel. Gel hayır gel oğlum gel. Gel gel. Arkadaşlar ayaklaştılar da geri bıraktılar. Çok şükür. Hayır hayır hayır. Şşt. Aşağı in Pusat. Pusat aşağı in. Pusat gel buraya. Gel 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 gel.
Gel gel gel. Ona yani oraya da boşa derdimizden o.
Aferin size. Sakin oğlum. Niye hoplayıp zıplayıp şey diyorsunuz ya? Dur dur oğlum. Aferin size. Pusat sen de dürzülük yapıyorsun biliyor musun? Arkadaşlar Pusat'ın hayır düzgün dur. Pusat şeye kangalın üstüne çıkıyor ki farklı bir düşüncesi var onun.
Yok. O çok ben de çok iyi.
Yok çöktürme değil. Onun farklı bir düşüncesi var yani, ayıktınız değil mi? Dişi yani dişi gözünde anlayın yani.
Aynen abi.
Aferin size tamam. Kamera pek iyi olmuyor ama arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Geceye kaldık burada, bugün burada yatacağız.
Aslan benim oğlum, aferin sana. Tamam sakin.